O balta niye dönmedi bilmiyorum. Yürüyemiyorum. Orada full can olsaydın direkt Q'yla. <laughs> Bakalım köpek mi kurt mu? Dur ters oldu. Köpek mi kurt mu? Normal şartlarda benim almam gerekiyor ama Nasus iki yüz stack'e yakın olduğu zaman bir de Ghost girmiş, Phase Rush girmiş. Oy. Bir de çürüt bastığı zaman bizim Q'muzu çok kolay bir şekilde dodge'layabiliyor. Agresif yapabileceğim için Doran'ın kılıcı da alabilirim. Minyon aldırmamaya yönelik oynayacağım. Tabi dürteceğiz diye de full lane'in ağzına etmeyeceğiz. Bakalım. W açacağım. E açarsa da çime gelir. Büyük ihtimal E açmıştır diye tahmin ediyorum ama. Yok, E açmamış. Bir tane aldı. Sorun değil. O ikisini alamayacak. Aynen böyle. İkinci E açacağım. Ben olsam E açardım ya. Tabi kendin bilirsin de gene. Ona gidiyor lane ama yapacak bir şey yok ya. Çok geride duruyor lan. Bu ne? Ben olsam yıldız alırdım. Otelde. E atarsa üstüme çekeceğim. Ne oldu? Hecarim mide uğramış. Aynen bana geliyor bu arada. Gördüm. Kulede bir hasar yemeyelim abi. Hecarim bana gelirse alma ihtimalim ne kadar bilmiyorum ama şurada bir yerde galiba. Mavisine de gidiyor olabilir aynı. Sen git, ben duruma göre gelirim. Bu yok burada. Bunu ben üç kişi oldular. Çıkabiliyorsan çık bence. Ay sıçrayı çok kötü yarattı. Burayı mecbur salacağım. Çünkü bu da gelmedi. Ya belliydi ama Nasus'cum yani Nasus demişim. Viego'cum çok belliydi. Birazcık burayı itelim. Çara bakar mısın? Alırsak Word de alamadık ki. Son it ölseydi çok iyi olurdu ya. Oo, adam üç kill'in üçü de bunda ya. Giden X P çok kötü oldu ya. Nasus da şimdi belli bir stack'ten sonra durmuyor ki çar. Tek başına kesiyor zaten. Bir şey yapmasına gerek yok ki. Ulti Q, ulti Q atıyor. Neyse, hala bunu kesme imkanımız var. Oradan o stack'i alamayacaksın. Aldı. <laughs> Peziraş'ta Nasus da iyiymiş ya.
Güzel. on yedi minyonda kaldı. Mümkün olduğunca kaçırtacağız minyonları da. Adam ejder kesiyormuş. Öldü galiba gene orada. Adam nasıl alt oluyor abi? Neyse tamam, biz de olduk. Galiba Junktif koyuldu ya bir tık. Ama Yunus'um taşıyacak orayı galiba. Tüm killerin hepsi şeyde, Hecarim'de. Oraya hiç s*** gerek yok abi. Bu ne yapıyor lan? Öldü. Çok iyi. Ghost'unu da almış olduk. Bir ton şey kaçıracak. Buradan plate alacağız. Ghost'u gitti. En önemlisi. Vallahi benden yardım isteme. Benim canım belli. Buraya gelemem maalesef. Düz vura vura kesebilir miyim acaba ben bunu bilmiyorum. Sorun değil, o büyük minyon aldırmayacağım ona ben.
Nereye kaçacaksın?
Yürüyemiyorum. Güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Orayı alırsa mükemmel. Oo Yunus'um. Ya arkadaş suptan pire olur mu diyenlere gelsin ya. Eline koluna sağlık. Bu karma kim? Aldık mı bir plate daha? Orospu evladı, full can olsaydın direkt Q ile. <laughs> Ne yaptık? Şunu aldık. Şunu aldık. Okey. Çizmeyi tamamladık. Yerimize biraz abimiz tuttu lane'i. yetmiş beş yetmiş sekiz oldu. Hiç sorun değil. Keseriz gene, ghost'umuz var. Lane'i gene burada tutarız abi. Bana gelirse bu arada bir çivil alacağım ya. Ben çivilin en azından art alt parçasını. Çünkü Nasus var, Hecarim var. Diğerleri için o kadar önemli değil de. Neyse güzel, biraz daha kaybetmeye devam etsin bu minyonları. Bana double atıp almayı deneyecek oradaki stack'i. Q atacağım gelirken buraya. Galiba bana geliyorlar. Nasus'u salmayacağım ya. Stack yaptırmayacağım çünkü. elli üçe doksan bir minyon. Ama işte bu Nasus'un da sağa solu belli olmuyor. Phase Rush'ta girmiş ya, bizim Q'muzu doşlattırabilir. Al onu E ile bakayım. Aldı mı? Aldı galiba stack'ini aynen. Sürekli Hecarim'in ismini görmem normal mi ya? Yukarıda. Sürekli Hecarim'i görüyorum. Lane sürekli istediğim yerde de. Gene Yunus da bana bakıyor galiba oyun. Lane gayet iyi şu an. Şurada bir bekleyelim ya. Nasus'un yerinde olmak istemem bu arada. Ne yapıyor aşağıda? Yunus tek başına adam kesiyor ya.
Uf uf, mükemmel barış dedi. Kuleyi yarma vakti. Güzel minyon diff attık ama işte adamın stack yapmaması önemli olan. O balta niye dönmedi bilmiyorum. Keşke dönseydi. Kaçardım en azından can çalıp ya. Oo, geliyor Nasus'un hazin sonu. <laughs> Ultisi de yok. Helal helal. Smolder aman. Kaç yük olmuş? yüz yirmi dokuz. Her yerde ya kardeşim, her yerde ya. Lan yazık lan Nasus'a. Bir benim karşımda böyle yapsa ne düşünürüm diye düşündüm de. Kaç tek abi? yüz on yedi. Güzel. on beş dakikada yüz on yedi. Ama adam ne yapsın ki?
Ölümü benim elimden olacak.
E ile alıyor <laughs> sadece minyonları. O büyük minyon aldırmayacağım. Gireceğim yani şeye, takasa gireceğim bununla. En azından beş yük yapar çıkarız.
Kaosa kucak açacak.
Q atacağım buraya. Q atacağım gelirse.
Sürüneceksin.
Güzel.
Bu barış zindanından kaçmalıyız.
Sokacağım. Dejavu olacağım, az kaldı. <laughs> Oy. Ama daha ne yapsın bu adam? Keşke ilk başta adama doğru yürüseydi ya. Dayan, geliyorum. Flash'ım var. Oy helal. Şu saatten sonra lane freeze'i olmaz abi. Gideceğim öküz gibi. Kulelere çalışmamız lazım çünkü. Yaparsa şu saatten sonra yapar ya Nasus daha steki. Ya ama Hecarim gene görünmüyor ama çivileme güveniyorum ya gelirse.
Kurtaracağım. Avcıyı
Ejder'in oraya gitseydim daha iyiydi aslında. En azından bir tane kişinin dikkatini buraya çekeriz. Hecarim aşağıda. Nasus buradadır diye tahmin ediyorum. Aynen.
Avım sensin.
Flash double atacağım. Ve keseceğim bunu.
Boynun baltamı çağırıyor.
Gerek kalmadı, tamam. Toptaki kuleye yardık abi.
Ananın amını s- kule gibi ya.
Sakin ol kule.
Kaçamazsın.
Ne oldu, bizimkiler kill verdi galiba. O nasıl bir yandan man vermemeye başladılar? Açtım burayı ben ama.
Önce seni katlet.
Bari bir repliğini bitireydi. Ne ara base attılar bunlar? Adam sıfırdan şey yaptı ha. Nerede o? sıfır iki idi, beş iki oldu bir anda.
Ne ilahtan ne de başka şey.
Neredeyse iki aktif atmışız, okey. Savaşlarda katılmam lazım ya benim bir yandan. Geliyorum.
Tamam. Oynayamaz mıyız burayı ya? Tamam, Hecarim'in önünü kestik. Güzel. Baron alır mıyız ki sert çok çabucak acaba ama bilmiyorum ya. Hecarim aşağıda gördüm. Korkut atacak ya. Ben anlamıyorum ki dayı.
Zorbalar alaşağı olacak.
Nasıl çalıyor? Ben onu bilmiyorum. Çaldıran da hep bizim ormancı oluyor. Anlamıyorum ki. Neyse bir Nasus'ta kaldı ama adamlar X P de aldı bu arada. Yaptın orayı. Ha kanka. Ha gayret. Sterak alacağım galiba. Ne oluyor lan? Çok iyi, çok iyi. Karma solu keriliyor ya. Kaç tek olmuş? iki yüz altmış üç. Die and not care away. Çek beni, çek beni. Çekerse word olur.
Kan denizinde boğul.
Neyse ejder alalım ya, çıktı gibi.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Yok. Neyse neyse. Okey. Mid'de biter mi oyun? Bu arada çaktırmayın. Ghost'um var diye şey yaptım. Flash'ı koydum oraya. Smolder tek başına Nasus'lu keser mi? Ben keser diyorum. Lissandra'nın ultisi var. Hiç gerek yok ya. Oy, Hecarim de oradaymış.
Kralları susturup ilahları
Barış diye diye kesti <laughs> Yunus adamı.
kaosa teslim olacak.
Bu kovalanır mı? Kovalanmaz. Kovalanır zevkine.
Asla yıl.
Yürüyeyim ama yürüyeyim. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Yürüyemedim ki.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Biraz anlaki oldu. Kule altında yakalandım ya. Gerçi kule çok vurmamış ama. My bad burası. Öyle yapmamız worth değil abi.
Hayatın anlamı yok. Ama
Niye öyle bir şey yaptı ki onu merak ediyorum. Viego ne yapsın? Şey ne yapsın orada? Jhin ne yapsın? Önüne geçse o da arkadan yakalanacak. Şimdi boşuna S S atma adama. üç yüz elli stack olmuş arkadaş.
Ben kurtarıcı ettiğim yeter.
Tamam güzel. Sattı. G G.
Kule altı gene stun yemek istemiyorum ya. Lissandra'dan saçma sapan.
Odaklan.
Çürü. Çürüye bak, yürümüyor çar sıfır otuz sekiz. Minyon yok mu lan? Flash yiyeceğim bu arada bu jine şey. Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Helal lan minyon. Bas oğlum minyon. Böyle şuna vurun bitirin ya.
Odaklan.
dörtte dört. Eğerli de göt <laughs> Smolder taşıdı mı diyor. Video biraz şeyden, plays'likten biraz uzak oldu ama en azından Nasus'a farm yaptırmadık veya takım savaşında olmamız gereken yerde olduğumuzu gösterdik. Güzel bir oyundu. Bir tık şey gibi oldu ya. Atmak için atmak gibi olacak bu video ama hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Dur, kaç D P gelmiş? yirmi üç. Kalın sağlıcakla.